Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber
Bugün sizlerle beraber böyle bir dünyadayız. İşte.
harbi yeter arkadaşlar, yeni bir dünya oluşturduk ve olanlara inanamayacaksınız. Arkadaşlar bakın. Şunu kodu yazdığınızda bakın. Bakın. Tohuma bunu yazdığınızda bir bakıyoruz, böyle bir ev var karşımızda. Bu çok şaşırtıcı olaya dahil olduk ve size bizzat kendimiz göstermek istedik. Bunu TikTok'taki bir arkadaştan öğrendik. Teşekkür ederim. İsmini video sonunda vereceğiz. Ona da tıklayıp TikTok kanalını takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar.
Lan
Bayağı iyi lan. Bunu gördük ve size göstermek istedik mesela. Yani çünkü normalde video çekmek diye gibi bir amacımız yoktu. Yani çekmeyecektik.
kapısı burada.
Mesela yarın bir Survivor gelecekti ama yani böyle bir olayı tabii ki çekmeyen yani yok artık. Arkadaşlar şuna baksanıza, tabii tamamını gösteremeyebiliriz.
Yani sonuçta çok geniş.
Yani arkadaşlar
Acaba başka kodlar var mıdır?
bunu araştırırsak arkadaşlar size göstereceğiz. Yani böyle evler, odalar var. İsterseniz siz...
Minecraft bilinmeyen şeyler Part 2'ye bunu koyarız.
Aa, Creeper var. Merhaba kardeş. Evet arkadaşlar, bazı yerlerin ışıklandırması gerek. Bak arkadaşlar bakın, burada bir tarla var. Küçük. Yani bir sürü bir şey var. Biz yani daha yeni gördük. Oğlum herkes var lan. Baltalı köylü bile var.
Koruma.
Ya hiç korunaklı değil ya. Ben bir şey yapacağım. Bir de ayarlar ne ki? Normal yok. Çok kolay alalım. Şimdi öcü gibi çıkarlar. Arkadaşlar yani bayağı değişik. Mesela biz de gördük. Abi çok teşekkürler ya. Ama bir şey değil mi? Bayağı bir karanlık. Bunun acil bir ışıklandırmaya ihtiyacı var.
Hı.
Oha, camdan bakıyoruz. Bayağı güzel. Arkadaşlar büyük ihtimal şu an videoyu izlemiyorsunuz ve videodan o tohumu gösterdiğimizde çıktınız ve hemen bunu deniyorsunuz. Arkadaşlar onu denedikten sonra da videoyu izlemeyi unutmayın.
Evet.
Burası neresi acaba?
Hiçbir yerini kırmayalım bence.
Dövüş kafesi mi? Ama böyle bir... Aa bak burası neresi?
Normal üst kata çıkıyordur. Belki. Bir şey mi var?
Ya burası... Aa sandıkta ne var? Bunlar varmış.
Bayağı iyi lan. Bir oda gibi bir yer yok mu? Arkadaşlar bu oda...
Çok iyi bir şato.
Aynen lan.
Sonra bunu arar.
Sen nasıl buradasın?
Bu galiba özel bir şey. Onlar korumalar galiba.
Aa galiba. Arkadaşlar yani bayağı bir değişik bir üst kat daha da var. Bakalım. Evet, yatak odaları burada. Evet, yanlışlıkla kırdık.
Neyse düzeltiriz.
Yatak odası sandığım yer burası. Bu ne lan?
Mezarlık mı?
Vallahi mezarlık, ben kaçıyorum bir. Oğlum vallahi mezarlıkmış ha. Aa bak burası da Minecraft dünyası.
Yemek yemek.
Burada plan yapıyoruz, konuşuyoruz. Hey ben şöyle yapacağım. Hadi görüşürüz, bay bay.
Sonra da saldırı yeri bir.
Bağırıyoruz adamlarımıza. Sonra saldırı yerini yakıp yıkıyoruz. Asıl burası yemek yeme odası. Evet arkadaşlar bayağı bir değişik yani gördük.
Hı hı.
Cidden videosunu çekmek istedik. Hatta Barış seninle burada bayağı eğlenebiliriz. Bildiğin şato lan.
Oha.
Arkadaşlar yani
Kendin krallık yapma, kendin krallık yapasın geldi. Krallık yapmak yerine bu kodu yaz.
evet. Bu da bence bitirelim ya. Bir dışarı çıkalım da bitirelim. Bence çünkü ha bir de hayır hiç eksik olmayın. Kendi reklamınızı da yapın. Hayır burası niye öyle? Evet arkadaşlar
Ne reklamı?
reklam dediğim şey o şakasına bir reklamdı. Evet arkadaşlar bence bu kadarlık bitirelim.
Bugünlük videomuz bu kadar olsun.
Ya, hayır bir dakika arkadaşlar. Bunu bize gösteren hesabı gösterecektik.
Minecraft bizim
Şimdi hemen ona gösterelim. Evet arkadaşlar bu bak.
böyle bir şey
Arkadaşlar biz bundan gördük. Size kodu verdim zaten.
veriyor.
76922. Arkadaşlar ondan sonra giriyor. Öyle.
Baba video çekiyoruz da.
Bakın. Şimdi geri geliyor, bakın diyor. Ondan sonra burada bir şey böyle çatı çıkıyor. Evet arkadaşlar. Yani böyle bir kanal. Güzel Minecraft video çekiyor, isterseniz takip edebilirsiniz. Her neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
Bugünlük videomuz bu kadar.
Şimdilik görüşürüz ve bay bay.
Şimdi görüşürüz ve bay bay.